Hop. Çok kötü gıcık oldum. Lan gırtlağımıza mı yiyoruz biz bunu? Vallahi boğazımıza geliyor. Keşke boyunluk taksaydık. O kötü oldu şu anda bizim için. Arkadaşlar ne gerek var böyle şeylere deyip daha da öne geçen tayfaya selam olsun. Şimdi babam bu videoyu görecek. Eve gittiğim zaman artık birkaç güne ne zaman atarım bilmiyorum. Oğlum utanmıyor musun sen böyle hareketler yapmaya falan filan diyecek. Arkadaşlar babama buradan selam göndermek istiyorum. Aslan babam, canım babam, Şenol Motor. Şenol Motor Performans. Biliyorsunuz beyler, babam motosiklet tamircisi. 44 senedir bu işi yapıyoruz. Tamirhanemiz var. Hiçbir zaman dışarıda bir motorcuya motorumu götürmek zorunda kalmadım çok şükür. Allah babalarımıza, analarımıza